Hi.
Oğlum biz nerelere geldik lan?
Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Hi.
Ay, mid sola doğru geçti.
Hi. Bir hi bile demedi.
Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hi bile diyemiyor.
Güzel cheating. Şaşırmadım.
Hi.
Yalnız az önce 100 pingli adam hepimize tek attı, farkında mısınız?
Geliyor.
Geliyor, tamam geliyor.
Bir mid var.
İki tane düştü. Ne oluyor lan?
Bir mid. Düşmüş.
CT var.
Hi.
A düştü.
Bu.
Hareket.
Hi.
<laughs>
Sesim gelmiyor mu işte?
Şimdi geldi.
Gel. Artık çok geç.
Şimdi geliyor mu? Ben ağlayıp
Yakın yakın.
SSC var.
duran herhalde.
Long yakın mid SSC var. Smoke atıyor.
İznim bitiyor oğlum ya.
Helal.
Bana sık.
Nerede?
Özür dilerim, özür dilerim, öldü.
Ölsün bırak ölsün, boş ver onu. Şerefsiz zaten o.
Smoke içi var.
Nerede o?
Tamam, kesin smoke içi bir. Bir tane mid.
Elevate.
Öldü.
Çatışmadan oynayın. Çatışmadan oynayın. Short, short, yine short. Last oldu.
Öldüm. Tabancası var lan.
Süreye oyn.
Tabancası var, tabancası.
Furkan bunu düşürmeye oynuyorum dedim diye kötü oynamıyorsun değil mi?
He, oynamıyorum ki. Bu kötü oynamak değil, oynamamak.
Oynamıyorum ki. Televizyon ben izliyor büyük ihtimalle.
Ben girmem oraya.
Daha olabilir, dikkat et. Short ses, short ses. Var sana.
Buzda.
Biziz o, biziz o.
Tamam.
Buz.
Side, buz, buz. Çok güzel.
City var.
Çok yoruldum.
15 vurdu.
72 vurdum.
Çaça ben gitmek istemiyorum.
Bu benim silahım.
He, sen attın ben aldım.
Flash atıyorum. Short'a at. Short'a neydi at?
No. Geç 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 geç.
Öyle deme.
CT. Double door. Long geldi bir tane.
Biri midde.
<laughs> Asya.
<laughs> Kanka ben senin nick'i Asya diye okuyorum.
Ha.
Tak tak al tak tak.
Asya değilim zaten. O Asya değilmiş.
Nasıl yemiyorum ki? Asya ne?
Ne bileyim, yüksek dozlar
Bir kıta.
Avrupa'da öyledir.
Avrupa kıta mı?
Asya'ydım ya.
<laughs> Düşün artık ne kadar uzağım olaya. 95 vurdum adam, 70 vurdum.
Short öldü.
Şu adamı destek verin artık, öldüremiyor işte.
Yine konuşuyorum Furkan. Keşke mikrofonun bozuk kalsaydı.
Keşke. Oğlum şaka maka ben gideceğim diye üzülüyorum ya. İzin çok çabuk bitti.
Vallahi.
CT.
Long. Long.
Kanka gitmeden
Ne yapacağım?
diyorum bir kafana sıkayım.
Yarın akşam son kez oynarım. Sonra alay yolu beni bekler.
Low HP bu arada. Adam dedim pardon.
İşte dedim. Sorry.
10 kişisiniz 10.
Yine mi rush taktiği ya?
Oy. Bombayı midde düşürmüş olabilirim.
Bomba düştü. Fark ettik.
Epilepsi kabı görmedim.
Kim istiyor? Atıyorum AP'yi.
Bumblebee.
<laughs> Adama AP atıyorum, adam bana AP veriyor.
Ha.
Bak
Göstermiyor şu an. Short'a dikkat eder misin?
M4'lü amca var long'da.
Tamam, ben short'a bakıyorum o zaman. Helal.
Kürt kürt atıyor kan. Aa, pit. Son adam pit.
Ne rush gelecek sanırım.
Hemen satıyorum.
Low mu değil mi? Değilmiş.
Bak.
Helal. Short pushluyor.
Double door. Bir tane daha double door'un içine geri girdi.
Şuraya baş.
B Allah'a emanet beyler.
O düştü.
Bomba düşmüş.
Helal.
Double door'un içine.
Sakın içine deme.
İnanırım.
İki kişi kişi.
Helal.
At. <laughs> Alamıyorum.
Bumblebee.
Bumblebee.
Ay.
Artık 16K'dan daha yukarı çıkmıyor para.
Ha, evet.
Ne
Adam
Ay canım
oyundan.
baştan.
atıldı. Kıyarım ona.
Ya.
Ya punch.
Furkan Kör.
Evet gör.
Aa pardon, yanlış attım.
Aa ölmedi. Canı yok ama 69.
Bak güveniyorum.
Bu mu?
<laughs>
İki de ben vurdum.
Çaldı onu.
Ama dedim ben. Niye yoksun diye. Bu A B'yiz. A mıyız B miyiz?
Bedroom.
Bumblebee.
Totoy.
Hi.
Hi, hello, how are you?
I ben. Gerisini unuttum.
Her yerler.
Thank you.
<laughs> Beyni yandı çocuğun bir anda.
Uykumuz gelmiş bizim.
Aa, bomba bende, nereye gidiyorsunuz?
Ha sen takıl ya.
Oo, onlar birbirini öldürüyor. Biz bir şey yapmayalım. Duralım team.
Patla. Aa, pardon.
Hepsini bulmuşum.
Sıkıcıysa size bir önerim olacak.
Satalım mı?
Oğlum.
Rakibiniz artık benim, sizi kör edecek.
Pislik.
Full no scope oynayacağım. Scope açan top.
Zaten öylesin.
Bu yeni bir şey değil ki.
Vurmayın lan, bir tane daha var. Adamı koruyun bari smoke'la.
Öldüm ama scope açmadım.
Yazık ya.
Kıyarım lan. Mehmet ne yapsın oğlum? Hadi sen Antalya'sın, ben Adana'dayım. Mehmet'in günahı.
Efendim?
Mehmet'in yeri daha soğuk diyorum. Mehmet'in günahı ne?
Ben üşüyorum zaten.
Biz yaşıyoruz.
Kanka ben parasızlıktan üşüyorum.
Ha, yok ben soğuk.
Var.